Özel bir konuğum var. İzmir'den geldiler. dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Piyano Ana Bölümünden eğitimine devam eden bir öğrenci, müthiş bir piyanist. Fazıl Say kendisini beş yaşında keşfetmiş, medyada paylaşmıştı hatta, tanıyacaksınız. Ege Uras Bulut, annesi ve kendisi yanımda şu anda. Biraz sonra o konservatuvarlı olarak ilk kez resitalini verecek. Moda Kilise'deyiz şu anda. Ben birazcık özgeçmişinden size bahsetmek istiyorum çünkü çok özel bir çocuk. Ee, iki bin on iki İstanbul'da doğdu. üç yaşında duyduğu çocuk şarkılarını oyuncak bir klavyede çalmaya başlayarak ailesinin dikkatini çekti. İlk kez annesinin dikkatini çekmiş, ünlü bestecilerin eserlerini dinleyerek büyüyen Uras, dört yaşındayken bir müzik markette piyano başına geçip Fazıl Say'ın Kumru isimli eserini çalmaya başladı. Fazıl Say'la yolları burada kesişiyor tabii ki. Fazıl Say'ın sosyal medyada videosunu gördüğü bu performans sayesinde Uras, eserin bestecisi Fazıl Say'la tanışma fırsatı buldu. Uras'ın yüksek bir duyuş yeteneğine sahip olduğunu tespit eden Fazıl Say'ın yönlendirmesiyle ailesi küçük müzisyene bir piyano aldı ve o gün itibariyle Uras dinlediği, sevdiği bütün eserleri kulaktan çıkartarak piyanosunda çalmaya başladı. Dört buçuk yaşında kısa bir süre piyanist Ece Dağıstan ile çalıştı. beş yaşına geldiğinde notaları rahatlıkla okuyabiliyordu. Okuma yazmayı ve notasyon sistemini kendi kendine öğrenmişti. Tablet ve telefonlarda yer alan dijital uygulamalarla kendini geliştirmeye devam etti. Bu süreçte ders almak istememesi ve uzun süren pandemi dolayısıyla dokuz yaşına kadar kendi çabalarıyla çalışmalarına devam etti. Hiç pes etmedi. Gününün neredeyse bütün çoğunluğunu önemli bestecilerin eserlerini dinleyerek piyano başında geçiriyordu ve bundan büyük bir keyif duyuyordu. Pandemi sürecinin sona erdiği dönemde Uras dokuz yaşına girdi. İstanbul İlkokulu üçüncü sınıfta devam ettiği bu dönemde Ozan Poyraz ile piyano ve teori derslerine başladı. iki bin yirmi iki yılında Maltepe Üniversitesi Konservatuvarı'nda misafir öğrenci olarak Profesör Doktor Dilek Batıbay'ın derslerine katılma imkanı yakaladı. iki bin yirmi üç yılı itibariyle İngiliz Kraliyet Müzik Okulu'nun uluslararası geçerliliğe sahip Royal School of Music sertifika sınavlarına başlayan Uras, katıldığı ilk sınavı takdirname ile geçti. Çok büyük bir başarı gerçekten. Aynı yıl dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Müzik Giriş Sınavını kazanarak doktor öğretim üyesi Demet Eytemiz'in öğrencisi olmaya hak kazandı. Ve bugün de İzmir'den geliyor, ilk kez piyano resitalini İstanbul'da bizler için veriyor. Ben oldukça heyecanlıyım. Annesi de yanımda. Ya inanın tüylerim kalktı. Zaten sosyal medyadan biliyordum Ege Uras Bulut'u. Bugün tanıma fırsatı buldum. Biraz sonra da canlı görüntülerini sizlerle buluşturmaktan büyük bir mutluluk duydum.
Uras Bulut'un ikinci, değil mi? Doğru söylüyorum. İkinci kişisel kendi adına yaptığı konserine hoş geldiniz.
Biliyorsunuz Uras'ın küçük bir kardeşi var. Onu kırmak istemedik. Çok şarkı söylemek istedi. Aynı kuvvette kocaman alkışla Berke geliyor.
Bana arkadaş.